Günkü zirveye işte. Trump zirveyi kendi şovuna çevirdi.
Kimiyle bilek güreşine tutuştu, kiminin elini havada bıraktı, kimiyle de dalga geçercesine konuştu. Trump diplomatik nezaketi adeta çöpe attı. Gazze zirvesini kendi şovuna çevirdi. Gazze'ye barış zirvesi için Orta Doğu turuna çıkan Amerika Başkanı Trump, İsrail'de övgü yağmuruna tutuldu. Dakikalarca alkışlandı. İlgiden başı dönen Amerikan Başkanı, Cumhurbaşkanı Herzog'dan yolsuzlukla yargılanan Netanyahu'yu affetmesini istedi.
He is not easy, I want to tell you. Only one, Prime Minister Benjamin Netanyahu. Thank you very much, Bibi. Great job.
Netanyahu'ya bebeğim diye hitap eden Trump, kendisini 3,5 saat boyunca bekleyen liderlerle buluşmak için Mısır'ın Şarm El Şeyh kentine geçti. Kendisiyle tokalaşmak isteyen Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin elini havada bıraktı. Zirvenin ev sahibi Mısır olsa da liderleri karşılama görevini Amerika Başkanı Trump üstlendi. Barış Anlaşması'nın 4 garantör lideri arasındaki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı överek karşıladı.
You know how tough this man is, but I like him. I like him.
Trump sık sık eleştirdiği Fransa lideri Macron'la yine tokalaşma gerilimi yaşadı. İki lider ellerini çekiştirirken tokalaşmaları bilek güreşine benzedi. Trump imza töreni ve sonrasındaki konuşmalarda da diplomasiyi bir kenara attı.
Let's go home. Any more I have to say? We have Iraq with lots of oil. They have so much oil, they don't know what to do with it.
Liderlerin çoğu sahnede Trump'ın arkasına dizildi. Aralarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da olduğu bazı liderlerse sahneye çıkmadı.
They are.
Amerika Başkanı kendince sahnedeki isimleri övmeye çalıştı. En büyük şoku yanına çağırdığı İngiltere Başbakanı Starmer'e yaşattı.
We're going to the World Cup, I can tell you that. Where's Norway? Where's Russia? Very good. That's very nice of you here.
Starmer kürsüde konuşacağını düşünerek hevesle Trump'ın yanına gitti.
20, 20-minute notice.
Konuşamadan yerine dönmek zorunda kalınca yüzü asıldı.
And I think it's fantastic. We have Norway. Oh, Norway. Oh, yeah. What happened, Norway? What happened?
Trump Norveç liderinin adını hatırlamadı.
Thank you. Thank you, Ivan.
Kanada Başbakanı Carney'i devlet başkanı yaptı.
First world.
Amerikan lideri Gazze'nin geleceğinin konuşulduğu zirveyi kendi şovuyla bitirdi. Mısır'dan ayrılıp ülkesine döndü.
Gülüyor muyuz biz? Komik mi yani bunların hepsi? Neyin üstüne yapıyorlar bunca zevzekliği?